Of.
Şimdi
Ne diyorsun Mami? <laughs> Of. O aldatmak sayılmaz bence. Of.
yapmadı zaten.
Zaten alkol lanet bir şey. Of. Duruma şöyle bakmak lazım. Of.
Uslu uslu girdim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle mükemmel ama mükemmel bir video çekiyoruz. Çok efsane bir konuğum var. Şu an burası boş. Çağıracağım. Hazır mıyız? TikTok'un gözde isimlerinden en çok linç yiyen adamını çağırıyorum. Mamicobain. Hoş geldin Akıcım. Nasılsın?
Canım, iyi canım sen.
İyi, çok iyi. Arkadaşlar bugün arkada bizim adamımız Bugi bize sorular yöneltecek. Eğer yaptıysak yaptı mı, yapmadıysak yapmadı mı kaldıracağız. Bakalım video nasıl olacak? Çok eğlenceli, çok saran bir video olacak diye düşünüyorum. Bakalım o zaman hadi videoya geçelim.
Yapıştır. Eğer yaptıysak dürüst bir şekilde direkt yapıştırıyoruz.
Evet.
Yapmadıysak yapmadı.
Çok dürüst olacağım bu videoda.
Burak'ın sözünü aldım zaten, yalan söylemeyecekmiş.
Başka bir Burak Apak olacak yani.
<laughs>
Evet, alalım soruyu.
Normalde elinle yediğin yemeği ortamda çatal ve bıçakla yedin mi?
<laughs> Kanka bunu yaptım.
Kanka bunu patates kızartması yerken yapmayan zaten.
Çok yaptım bunu. Bunu yaptım. Evde hatta direkt kafamı soktuğum yemekleri mekanda çatal bıçakla çok narin narin yemişliğim var.
Şey bir de böyle kesemiyorum, böyle uğraşıyorum.
<laughs> Değil mi? Böyle gidiyor elim, böyle alıp almamak arasında gidiyor. Ama yaptım.
Şey böyle, acaba garipserler mi onu?
Çok yaptım.
Evet.
İkinci soruya geçelim.
Kuaförde saçını beğenmiş gibi yaptın mı?
Böyle ben bunu büyütemiyorum ya. Biraz daha büyüsün mü lütfen?
Yaptım ama büyümeye başladım, orada anladım ben, biliyor musun?
Evet şey böyle abi kırmamak için.
Evet.
<laughs>
Ama en sonunda abi dedim olmadı dedim. Sonra saçımı üçe vurmuştum. Kötü bir anıydı ama çok yaptım ya. Yani çocukluğumdan beri yaptım.
Ben saçımı boyamaya çalışmıştım bir ara böyle lise dönemi. Abi saçımın tam anlamıyla koydu yani gerçekten hani böyle bir şey diyemedim. Oldu abi falan yapmıştım böyle hani zaten yapmayan erkek <laughs> aynen yoktur.
Yoktur yani. <laughs> O zaman üçüncü soruya geçelim mi?
Ya, yaptık yani.
Okuldan kaçtın mı?
Liseye hayatım boyunca liseye gitmedim arkadaşlar. Hep kaçtım.
Ben uslu bir çocuk oldum. Bütün derslerime paşa paşa girdim. Hiç kaçtığım olmadı. Belki bir dakika şey sayılıyor mu mesela? Derse ekme muhabbeti sayılıyor mu?
Yok, bence sayılmıyordur.
Ya hiç okula girmediğim oldu ama okulun içinden kaçtığım olmadı.
Benim çok oldu ya.
Ya ben hiç yapmadım ha.
Of.
Uslu uslu girdik derslerimize.
Hatta disiplin yediğim de oldu. Yaramazdık ama iyi çocuklardık ya. O zaman dördüncü soruya geçelim.
Sevgilini hiç aldattın mı?
Aldatmadım.
Biraz bir tekledim. Dedim acaba aldatmadan sayılıyor mu?
Ben de bir düşündüm. Sakın aldattım diye şey yapmayın.
Aynen. Aynen.
Ama şey oldu hani, o aldatmak sayılmaz bence. Şimdi yeni bir ilişkiye girersin.
Aynen daha şey bir işler ciddiye binmeden.
Ondan sonra işler ciddiye binmeden yani normal kız arkadaşlarınla oturursun yani.
Aynen. Ya şey böyle daha ciddiye binmemiştir ortada.
Tabii.
Çok ciddi bir şey yok.
Onu yani
Bence sayılmaz o. Ama öyle ciddi ilişki de yok gideyim başka.
yok, hayır, sakın kesinlikle yapmadım.
Yok. Yakışmaz.
Biz öyle çocuklar değiliz arkadaşlar.
Biz temiz çocuklarız.
Yapmadık, yapmayız da. O zaman <laughs> 5. soruya geçelim.
Sınavda kopya çektin mi?
Zaten bunu yapmayan liselinin koyayım gerçekten.
Arkadaşlar bunu yapmayan öğrenci değildir bu arada.
Oğlum YKS'de falan <laughs> denemeyin de yani şimdi.
Hiç kimse bana inandıramaz kopya çekmediğini.
Hani okulun en masum çocuğu bile yapmıştır bunu, biliyor musun?
Yapmıştır.
Gerçekten hani.
Yani şu hafifinden böyle bir göz kayması olmuştur. Olmadı diyen de yalan atıyordur. Ben inanmıyorum. Herkes yapmıştır, kopya çekmiştir yani. Çekmemiş midir bu G?
Çekmiş.
Çekmiştir belki. <laughs> O yüzden 6. soruya geçelim arkadaşlar.
Hiç bir hafta yıkanmadığın oldu mu?
Ne diyorsun Mami?
Bak şimdi anlatıyorum. Ben bir ara saçımın ağzına sıçtım, hani çok kısa oldu. Düşündüğümden kısa oldu ve bana gelen bilgi şu şekilde. Eğer saçını yıkamazsan yağlı bir şekilde daha hızlı uzuyor. Saçı bağladım. <laughs> Ya bak 10 gün değildir ama mesela bir hafta o şekil evde takıldıydım. Zaten yazdı. İşte uzasın diye bağladım. Hızlı uzasın diye de bir boka yaramıyormuş hani.
Hiç rahatsız olmadın mı Mami?
Oldu.
Oldun değil mi?
Oldu. Oldu. Evet, bu da böyle bir hatam. Zaten bir kere oldu, sonra dedim bu bir sikime yaramıyor.
Ben 2-3 gün olmuştur da.
Benim de bir hafta en fazla.
Yok ya 10 gün olmamıştır abi, 10 gün yıkanmadan.
Ya zaten ya benim de eğer 10 günse şöyle de bir haftayı sayayım dedim.
Şey olmam lazım böyle, hiç evden çıkmamam, böyle full bilgisayar başında oturmam lazım.
Aynen benim de öyleydi böyle. Kendimi eve kapadığım bir dönemde.
Ha, o zaman 10 gün değil 30 gün bile kalırım yani.
<laughs>
O zaman diğer soruya geçelim.
Hiç date uygulaması kullandın mı?
Kullanılmaz ya. Yani
Kullanmadım.
Aç göster.
bir dakika, Tinder mı aratacağım?
Kullanmadım mı neden söyleyeyim? Bir ara kullanmayı böyle düşündüm değil, merak ediyordum. Onu da indiremedim çünkü 18 yaşında değildim.
Burak zaman kazandı siliyordu.
<laughs>
<laughs> Yalan, hayır valla.
Burak göster oğlum onu.
Tinder mı yazıyoruz?
Aynen bak Tinder yazıyor.
İndir yazıyor. Kullanmadım. Ya bilmiyorum, gereksiz geliyor bana ya. Öyle tenezzül de bile etmedim.
Zaten oradaki tiplerin de amacı belli oluyor.
Tabii canım, biz öyle çocuklar değiliz.
Temiz çocukları.
Temiz çocuklarız. Adam olun lan. Diğer soruya geçelim.
Herhangi bir oyunda hile yaptın mı?
Yapmayan çocuk zaten yaşamamıştır ki çocukluğunu.
Kanka, ben direkt böyle göstermek istiyorum bunu. Çok yaptım.
Wolf Team zamanları kim yapmadı zaten?
Of, ne hileyle oynuyordum biliyor musun?
<laughs>
Bizim çocukların hepsi sen hilesin diyordu. Hayır diyordum.
Hayır kanka, ne alakası var ya?
Ama nasıl hile kullanıyordum var ya. Of.
Bir de şey oluyor mesela, çaktırmamaya çalışıyorum böyle. Aa adam şurada burada duydum ama yok yani.
Çok yaptım.
Ya bir süre sonra oyundan zevk almamaya başladığın zaman zaten bundan sonra da bırakılıyor genelde zaten.
Evet. Bırakılıyor. Sonra zaten bir daha bilgisayar yüzüne bakmıyorsun. O yüzden yaptım.
Biraz büyüyünce çocukluğunda yapmıştır herkes en kötüsü.
Çok, aynen çok yaptım. Arkadaşlar o zaman diğer soruya geçelim.
Birden fazla kişiyle flört ettin mi?
<laughs> Yaptım.
Ama bak şimdi ortada ciddi bir şey yok yani. Ya bunu zaten yapmayan.
Duruma şöyle bakmak lazım. Gerçi bakamazsın da duruma ya. <laughs>
Ama bak ortada ciddi bir şey yok. Mesela birine iltifat edersin.
Yani evet.
İltifatı kabul edersin. Okey yani.
Ben mesela insanlara, hanımefendilere iltifat etmeyi seviyorum. O yüzden <laughs> hepsini ediyorum yani, anladın mı?
Bütün hanımefendiler çok güzel.
O yüzden ettim ya. Ama dediğim gibi kimseyi aldatmadık.
Bak zaten aldatılmaz da hani ne bileyim ortada ciddi bir şey yoktur henüz. Şey yaparsın. Bir story'ne yanıt atar. Onu atarsın o şekilde.
Diğeri atar, ona da atarsın.
Aynen.
Diğeri atar, ona alev atarsın.
Aynen. Bir tane daha atar gidip storiesini likelarsın bana yazsın diye falan.
Aynen öyle. O yüzden kırında yani yaptık diyelim.
Bu şekil.
O zaman diğer soruya geçelim.
Hiç birbirinizin arkasından konuştunuz mu?
Yapmadım.
Ama bir dakika, iyi bir şekil konuşmak sayılıyor mu yoksa illa kötü mü olması lazım?
Ha o zaman evet.
Ben dedim, ben yakışıklı çocuk dedim.
Çok değişik. Ben de Mami için çok güzel cümleler kurdum ama arkasından atıp tutmadım.
Ya arkasından atıp tutmaksa direkt Hocamir yapmadım yapıştırabilir.
Yapmadık. Çift yönlü soru bu.
Aynen.
Tuzağa düşürmeyin lan bizi.
Aramızı bozacaklar kanka, yemin ediyorum.
Evet. O zaman diğer soruya geçelim arkadaşlar.
Sarhoşken hiçbirini öptün mü?
Ben niye bunu sordum ki? <laughs>
Arkadaşlar şöyle diyeyim.
Pişmanlık.
Zaten alkol lanet bir şey. İçince kendini kaybediyorsun. Öyle yani.
Hoş bir durum değil. Ya zaten o şey ayıldıktan sonra olayı oluyor bir yani. Hani bu önermiyorum.
Çok kötü oluyor.
Sarhoşken arkadaşlarınızla takılın. Karşı <laughs> cinsten biri olmasın mümkünse.
Oluyorsa da mesafenizi koruyun arkadaşlar.
Aynen o şekil.
Elinizden geldiğince yapmayın.
Ya şimdi o sarhoşluğun getirdiği bir özgüven oluyor. Ben çok insan gördüm mesela sarhoş olmadığını çok çekingen ve sarhoşken bir anda açılıyor falan.
Örnek A1 arkada bir tane arkadaşımız oturuyor arkadaşlar. Maalesef yaptık arkadaşlar.
Ya
O zaman arkadaşlar diğer soruya geçelim.
Hiç havuza çişini yaptın mı?
Ama bak şimdi. Aa yok hayır.
iğrençlik. Ne? <laughs> Ne?
Hayır hayır hayır.
Ne?
Hayır. Yemin ederim.
Oo kanka bir dakika bir dakika ben senin aklın yok yok.
<laughs> Yemin ederim yapmadım. Yanlışlıkla yaptım çevirdim yapmadım arkadaşlar. Havuza işemedim.
Ama şimdi çok küçükken olmuştur da bilmiyorum hani.
Onları göze alarak yanlışlıkla yaptığımı kaldırdım ama öyle bir pis insan değilim.
<laughs> Yapılmaz ya.
Sakın öyle düşünmeyin. Yani o kadar pisleşmedim daha.
Ya havuza düşsün sen yapıyorsan yanındaki adam da yapıyordur kafasıyla yani.
Ve havuzda bir de hiç yani aynı suyun içinde yüzüyorsun ya. Üf.
Kötü bir şey ya.
Of. Midem bulandı acım ya. <laughs> Neyse diğer soruya geçelim o zaman.
Hiç en yakın arkadaşınla flört ettin mi?
<laughs> Ama bak şimdi yakın bir kız arkadaşın olunca böyle taşşanlı bir flörtleşme oluyor biliyor musun?
O böyle hafifinden yakınlık oluyor.
Aynen şey hafiften böyle çıtırdan böyle bir şey oluyor. Bu arada herkes bir kere yakın arkadaşına aşık olmuştur. Kimse yalan söylemesin amına.
Olmuştur. %100 olmuştur. Olmuştur.
Yani böyle yakın arkadaş ufaktan çıtırdan bir flörtleşme.
Hafifinden okuldayken böyle her teneffüs buluşma falan.
Yani, ha şey böyle al saçını çekeyim.
Güzel oluyor. Güzel oluyor.
Sarıyor.
Bence deneyin denemediyseniz. <laughs> Yaptım ya. Ben flört ettim yani.
Ne pis çocuklarmış.
O zaman arkadaşlar diğer soruya geçelim.
Hiçbir şey üzerine bahse girdin mi?
Girdim.
Şey en basitinden sonra şu vapurdan atlar mısın 1000 liraya?
Of, her gün konuşulan konu ya.
O zaten her...
Kanka çıplak gezer misin? 10 lira vereyim. Çok yapıyorum. Ama bahse girip yapmadım hiç. Bahse çok girdim ama yapmadım.
Ya o zaten bahis zaten lafta.
Bu soğukta Ankara'da havuza atlar mısın?
Atlarım.
Havuz ne kadar sıcak?
Sıcak değil. -10 derece.
Atlarım.
Çıplak mı atlıyorsun?
Kızılay'daki havuz.
Ne kadar veriyorsun?
O şey Kızılay'daki süs havuzu. Ne kadar veriyorsun?
Ne kadar veriyorsun?
500.
500'e atlamam hacı.
Kanka bak şimdi Kızılay'da çok insan var. Bir de çıplak mı?
Yok, çıplak yok.
Düz kıyafetimle.
Ama -10 derece tam böyle Ocak ayında.
Kanka 500'e yapılmaz ya.
2 milyar atlarım.
Şey diyeyim mi? 2'ye ben de atlarım. Burak'la el ele tutuşup atlarız 2'ye.
Atlarım valla.
Vallahi atlanır. Oğlum zaten Kızılay'da o şey küçük süs havuzu var bir tane.
O zaman şöyle diyelim mi? Bu videoya 20.000 like gelirse Kızılay mıydı?
Aynen.
Kızılay'da Mami ile el ele tutuşup el ele kısmı çok önemli yalnız.
<laughs> Aynen, el ele tutuşacağız.
El ele tutuşup süs havuzuna atlıyorum.
Montu da çıkarıyoruz Ocak ayında.
Atlıyoruz. Evet yapıyoruz. O zaman arkadaşlar diğer geçelim.
Soruya.
Daha önce hiç
Yani kelepçelenmedim. Polis abilerle bir sıkıntımız olmadı.
Çok yakındım kelepçelenmeye.
Nasıl oldu?
Kelepçelenmedim ama. Nasıl oldu? Çocukluk zamanlarının verdiği bir özgüvenle kavga ettim. Ertesi gün uyandım. Telefonumda bir 25-30 tane cevapsız çağrı vardı. Polisler beni arıyormuş. Annem...
Polisler cep telefonunu mu arıyor?
Yok beni değil. Annem babam aramış beni. İşte diğer kavga ettiğimde yanımda olan arkadaşlarım karakola gitmiş. Ben tabii 2-3'te uyandığım için annem babam arıyor full beni. Açtım. Sonra dedim ki babama, ne oldu baba dedim. Karakola gideceğiz, ağzına sıçacağım dedi. <laughs> Ama çok sakindi.
Kaç yaşındaydın?
3 senesi vardır ya. Sonra gittik karakola falan filan. Kelepçelenmedim ama çok kötüydü yani. Depresyona girmiştim. O zaman diğer soruya geçelim.
Daha önce hiç ünlü birine aşık oldun mu?
Şunu büyütemiyoruz mu? Biraz büyüsün bu, şöyle bir pankart açacağım. Şimdi oluyor ya, oluyor yani. <laughs> TikTok'ta.
Ama aşık olmakla hoşlantı çok farklı şey.
Beğenmek anlamında mı? Hani böyle görüp güzelliğine aşık olmak var. Bir de mesela beğenmek.
Yani tanışıp aşık olmak var.
Öyle tanışıp aşık olduğum olmadı ama görüp vay dediğim oldu yani.
<laughs> Her gün bizim max şey yani o.
<laughs> Maşallah dediğim.
<laughs> Sohbet yani o. Oluyor oluyor. Oluyor ama güzel de oluyor. Ama öyle hiç aşık olacak dereceye gelmedim yani.
Ya öyle buluşup tanışıp aşık olduğum olmadı. Hani gördükten sonra bu hareketten ne dediğim de oldu hani yani.
Evet benim de olmadı. Ama hoşlandım olmuştu. Bayağı olmuştu.
Olmuştur, herkesin olmuştur.
O zaman arkadaşlar diğer soruya geçelim.
Son.
Daha önce hiç 10 TL'den daha pahalı bir şey çaldın mı?
Ben hiçbir şey çalmadım direkt.
Ben de hiçbir şey almadım öyle.
Oğlum çalınmaz ya, o korkuyla yaşanmaz. Benim lisedeki agalar yapıyordu bunu. O riske de o korkuya da girmem yani.
Herkesin bir arkadaş çevresinde yapan vardır ama.
Aynen o şey ya, herkesin arkadaş çevresi böyle starter pack böyle mutlaka bir tane şeyin oluyor böyle.
Evet, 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 evet.
Arkadaş grubunun hırsızı oluyor bir tane. 101.
Oluyor ama yapmadım.
O eninde sonunda yakalanıyor ki zaten. O markete ikinci kere girdiğinde fark ediyorlar hani.
Evet. O zaman arkadaşlar son soruya geçelim.
Hak etti. Harbiden hak etti yani.
Yaptım. Ne yaptın?
Zorbalığa da zorbalıkla karşı.
Ne yaptın?
Bir tane çocuk vardı. Her videoma düet atıyordu, tamam mı? Ama çocuk da kirpiye benziyor. Her videoma düet atıyordu. Kudurdum en son. Bir yorum attım. Oradan bayağı bir linç yedim ama hak etti yani. Zorbalık yapan birine ben zorbalık yapılması taraftarıyım ama sebepsiz yere yapmadım. Yapılmaz da. Ya böyle bir şey kimseye yapılmaz.
Evet.
Ama zorbalığa zorbalıkla karşılık. Sen kime yaptın?
Ben de yaptım. Ben şu herkese yaptım neredeyse ya. Ama ben bana zarar dokunmayan kimseye zorbalık yapmam.
Aynen.
Zarara dokunanlarına var. Neler neler yaptım. O yüzden bu soruda böyle gitti. Mamicim, videonun sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum.
Ne söylemek istersin izleyicilere?
Güzel, ben eğlendim video çekerken. Güldüm.
Mami ile enerji uyumu çok iyiydi. Harbi böyleydik yani.
Sen ne demek istiyorsun?
Ben şey demek istiyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara Mamicobain yaz. Mamicobain yazsın. Ben de hepsini likelayacağım arkadaşlar, söz.
Ben de gidip hepsinin altına cevap vereceğim YouTube hesabımdan. O şekil buraya kadar izleyenler ama çaktırmayın buraya kadar izlemeyenlere.
Aynen öyle. Yorumlardan olacağız. Çaktırmayın. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir video oldu.
<laughs> Ben Burak'a teşekkür ediyorum beni konuk aldığı için.
Canım benim. Ben teşekkür ederim. Mami ile daha çok videolar gelir. Gelir mi?
Gelir, gelir.
Neden gelmesin?
Güzel bir etkileşim olursa.
Aynen öyle.
İyi bir like alırsak havuza da atlayacağız.
Havuza kesin atlayacağız. Orası ayrı konu.
El ele tutuşma kısmını unutmazsak eğer.
<laughs> El ele tutuşulacak.
Ora önemli bir şey.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Unutmayın aşağıya oraya kadar izlediyseniz yazmayı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aşağıda da Instagram hesaplarımız var. Şu an çıktı burada bir yerde.
Evet ve Mami'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman Biz kaçar.
Teşekkür Teşekkür ederiz.